Hadi beni babama götürün.
Bir tanem. Ama saat çok geç şimdi. Babanı göremezsin ki.
Ya bana ne? Ben babama gitmek istiyorum. Çok özledim ben onu. Amca lütfen beni babama götür lütfen.
Prensesim, bak sana söz veriyorum. Babanı sana getirmek için her şeyi yapacağım. Duydun mu beni? Söz veriyorum.
Şimdi gidelim babama. Ben babamı şimdi görmek istiyorum. O cezalı olamaz. Benim babam hiçbir şey yapmamıştır kesin.
Bir tanem yapmadı zaten. Senin babanın hiçbir suçu yok. Sadece küçük bir yanlış anlaşılma var. O düzeltilsin, hemen gelecek baban.
Amcam doğru söylüyor. Suçu yok babanın. Evimize geri gelecek. Çok kalmayacak zaten. Sonra yine oyunlar oynayacaksınız. Sana masallar okuyacak. Beraber uyuyacağız.
Ama babam beni çok özler.
Evet, özler. Ama özlediği için de hemen gelir. Yoksa sen amcana güvenmiyor musun?
Güveniyorum.
Tamam, o zaman sözüme de inanırsın bir tane. Bak baban en kısa sürede gelecek, tamam mı? Ama gelip seni böyle görürse çok üzülür. O yüzden biz ne yapalım biliyor musun? Sen git güzelce yat, uyu, dinlen. Baban geldiğinde de seni iyi görsün, mutlu olsun.
Bir tanem. Güzel kuzum benim. Şimdi gidelim yatağımıza güzel güzel yatalım. Sonra babası geldiğinde onu çok iyi görecek. Çok mutlu olacak, tamam mı?
Amca, babamı getireceksin ama değil mi? Söz mü?
Söz prensesim.
Gel bakalım. Gel bakalım böyle.